Dudak dolgusu yaptırmak istiyorsun. Bir fiyat istiyorsun değil mi? Ben seni gördüğüm zaman kaç seferde o dudak dolgu, belki beş seferde yapacağım bir hafta arayla.
Herkese merhaba. Bir programla daha karşınızdayız. Bugün Ali'ciğim seninle ne konuşacağız biliyor musun?
Biliyorum aslında.
Biliyor musun? Biliyorsun, evet.
Evet, çünkü az önce <laughs> sordum, söyledim.
Aa, geçen bir programda, meşhur da bir program, şey oldu. Biri bir şey anlatırken, değil değil, anlatırken şey dedi.
Ha, bizim programımız değil, başka bir yer. Ha.
Valla bu soruyu hiç düşünmedim. Ee, halbuki niye düşünmedin diye sorun. Çünkü soruları yolluyorsunuz zaten önceden dedi.
Ah, rezalet. Doktor mu diyor bunu?
Hayır, doktor değil.
Peki, ne konuşacağız hadi.
Şimdi seninle ilgili en büyük şikayeti söyleyeyim mi? En büyük şikayet aslında şu.
Çok havalı mı diyorlar?
Yok, senin hastaların hiç öyle bir şey söylemiyor. Hayır. En büyük şikayet şu. Biz istiyoruz, o yapmıyor. En büyük şikayet o.
Aa.
Onur duyarız bu şikayetten, değil mi?
Hayır, onur duyarız değil abi. Yani sonuç olarak işini iyi yapan biri için şeyin bu olması lazım.
Evet.
Mottonun bu olması lazım. Sen oto tamirciye gittiğinde benim şeyi iki bin motor yapma diyorsun. Öyle bir şey diyebiliyor musun?
Desen de adam uygun değilse yapamıyor.
Diyor ki yok kardeşim buna, ya da frenlerini çıkar ben sürte sürte dururum diyebiliyor musun?
Evet. Evet, yok. Şimdi senin ilk kez gelecek olan hastalarda genelde şöyle bir şey oluyor. İşte neden bir fiyat vermiyorsunuz ee, vesaire. Hastayla hani görüşme sürecinde birazcık daha şey flu kalıyor diye düşünüyorlar.
Şimdi aslında ben sana sorayım, neden fiyat verilmiyor?
Ee, çünkü e, şimdi her hastanın, evet çünkü her ama bir tamam ben önce söyleyeyim neden verilmediğini.
Yani neden verilmiyor olabilir?
Hastanın tipi, e, ne kadar yapılacağı vesaire, neye ihtiyacı var.
Ya neye ne ihtiyaç? Bu az önce söylediğin soruyla aslında bu beraber düşünmesi gereken bir şey.
Evet.
İstediğimiz her şeyi yapmıyor. Şimdi sen dudak dolgusu yaptırmak istiyorsun. Bir fiyat istiyorsun değil mi? Ben seni gördüğüm zaman kaç seferde o dudak dolgusu, belki beş seferde yapacağım bir hafta arayla. Anlatabiliyor muyum? Belki iki seferde yapacağım. Ona göre kafamda planı yapıyorum ve hastaya diyorum ki sizin işleminiz şu kadar sürecek. Şöyle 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 yapacağım. Ya da diyorum ki yok, size dudak dolgusu yapılmaz. Ama onun yerine işte şuradaki çizgilerinizi şöyle gidereyim, burayı böyle yapayım. O zaman zaten mutlu olacaksınız. E birinin fiyatı bir lira, öbürünün fiyatı beş lira olabilir. Baştan sen ona bir lira dersen, geldiğinde beş lira dediğinde durup dururken Kelime tam hani söylemek çok doğru mu bilmiyorum. Üçkağıtçı durumuna düşeceksin. Diyorlar ki bana bir lira dediler, oraya gittiğimizde beş lira oldu. E onun için söylemiyorum işte. Her işlem ayrı. Mesela bir hastaya iki bin yirmi dörtte yaptığım işlemle iki bin yirmi beşte aynı hastaya yaptığım işlem bile fark edebilir. Dolayısıyla bence bir kadın kuaföründe saç boyamanın ya da bilmem neyin fiyatı belli olabilir. Ama bir plastik cerrahi kliniğinde belli olamaz.
Ama biz yine ortalama bir fiyat veriyoruz herhalde, değil mi? Fiyat aralığı.
Yani hani sonuç olarak insan
E şimdi açık söyleyeyim, ben de onu isterim ya, belki de benim bütçemin çok ötesinde bir şey çıkacak. Hiç vakit...
insanların kafasında evet bir fikir oluşması açısından hani şununla şunun arasında bir rakam çıkabilir ama doktor bey sizi gördükten sonra size uygun işlemin ne olduğuna birlikte karar verirsiniz.
Ha yani.
Ona göre net fiyat belli olur.
Bir de sen zaten şey bir doktor olmadığın için hani aman hastayı yakaladım, e, istediğim her şeyi, ya şimdi kimse kusura bakmasın, çok fazla öyle doktor var. Hani sen, ben botoksa gelmişim, bana diyor ki aa aslında sizin işte yani ama fikir vermenin ötesinde evet size şunu da yapmak lazım.
Yüzde sekseni öyle.
Gelmişken burada bekliyorken buyurun sizi bir de bilmem neye alalım falan.
Bu sadece bir şey söyleyeceğim. Sadece bizim sektörle alakalı değil. Bu artık maalesef ekonomik durum, iklim, anlatabiliyor muyum? Zaman, bütün branşlarda böyle.
Ya tamam da.
Sen hastaneye gidiyorsun, sana elli tane gereksiz tetkik, gereksiz radyolojik işlem söylenebiliyor.
Hı hı.
Ben işi bildiğim için, altyapım buna müsait olduğu için anlıyorum onun gereksiz, bunun gerekli olduğunu. E ama abi karnın ağrıyor, hastaneye gidiyorsun. Sana inanılmaz bir şey, e, kan tetkiki, inanılmaz ultrasonlar, radyolojik tetkikler, M R'lar bilmem neler, P E T scanler, şunlar bunlar.
Evet.
E,
Anladım, tamam. Bir de e, yine en çok sorulan şeylerden bir tanesi, yani bize gelen telefonlarda en çok sorulan şey, ne marka dolgu kullanıyorsunuz, işte ne marka botoks kullanıyorsunuz falan.
B M W, B M W marka kullanıyor.
<chuckles> Evet, bunlar çünkü böyle kadın gruplarında falan da sürekli işte canım e, doktora sordum mu ne marka kullanıyormuş falan filan.
Öyle desek ne olur? Ya onun, onun şeyi ne biliyor musun? Bence kimse kusura bakmasın. Onun sebebi sosyal medya.
Öyle mi?
Yani sosyal medyanın içerisine şeyi de koyabilirsin. Arama motorlarını bilmem neyi de sokuştur.
Hı hı. Evet, tabii doğru.
Bilgi kirliliği.
Evet.
Bir dolgunun çok iyi olduğu, başka bir dolgunun iyi olmadığına dair insanların kafasında bir inanış oluşuyor ve onunla birlikte araştırmaya başlıyorlar.
Evet.
Ben ne kullandığımı söyleyeyim. Ben seneler içerisinde, hani yirmi senedir bu işi yapıyorum. Seneler içerisinde hangi dokuya, hangi cilt tipine, hangi yaşa, hangi dolgunun ya da işte hani hyaluronik asitin ya da toksinin Uygun olduğunu, biyostimülatörün uygun olduğunu görüyorum ve ona göre bir markayı, bir şeyi seçiyorum. Dolayısıyla benim tek bir markam, tek bir do aynı marka içerisinde hiç kullanmayacağım o markanın bir ürünü var.
Anladım. Hı hı.
Onu hiç kullanmıyorum çünkü kötü.
Hı.
Yapılması ya da işte hani vaat ettiği şey yapmıyor. Ama başka bir markanın sadece o ürününü kullanıyorum, diğerlerini kullanmıyorum.
Anladım. Ee, şu şey doğru mu? Mesela bir süre sonra toksine karşı artık bir reaksiyon vermemekten falan bahsedilirken hep şeyi söylüyorlar. İşte sen hep aynı marka toksini kullandın. Artık vücut bir süre sonra ona şey yapıyor. Başka bir markaya geçersen tekrar etkisini görmeye başlıyorsun. Bu doğru mu?
Şimdi toksine karşı rezistans geliştirme şöyle oluyor. Çok kısa aralıklarla uygulama yapılırsa bir süre sonra evet e, o toksine karşı düşük de olsa öyle bir ihtimal var.
Hmm.
Yani artık botokstan yeterince efekt alamama durumu üç aydan kısa sürelerle bunu yaptırırsan olabiliyor.
Hmm.
Aa, biraz geçti deyip hemen şak diye iki ay sonra koşarsan bunun böyle bir ihtimali yine de düşük bir insidans ama var.
Anladım.
Markaların arasındaki tek fark botulinum toksinli bir e, pasta gibi düşün. Markaların arasındaki tek fark üzerine konulan mumların rengi. Bazısında mavi mumlar oluyor.
Hı hı.
Bazısında kırmızı oluyor, bazısında sarı oluyor. Bazısında sadece iki tane sarı mum oluyor. Bazısında yirmi beş tane kırmızı mum oluyor. Sen eğer rezistansı sadece mumlara karşı geliştiriyorsan o zaman evet marka değiştirmek mantıklı olabilir. Ama genelde pastaya karşı geliştiriliyor rezistans dediğim aralıklarda, kısa aralıklarda yapılırsa.
Anladım. Tamam. Bence bu kompakt... Aa,
Analoji çok iyi değil miydi pasta mum?
harikaydı. Ne fark ettim biliyor musun geçen program? Ne kadar çok şey. Seni dinlerken gözlerimi kırpıştırıyorum, kırpıyorum.
Pasta örneği. Işığımdan?
Hayır ya, belki hep öyleydim de şu an fark ediyorum yani bunu. Çok kırpıyorum gözlerimi.
Benim ışığımla alakası yok.
Ay gözümü kapatınca çok iyi geldi.
Acaba sen uyurken, programı sen uyurken mi yapsak?
Aşkım senin ışığınla. Ben zaten biliyorum dokuz buçukta yatıyorum.
Uyuyayım uyumayayım. Saat on birde kalkarım, bir bardak viskini içerim.
Neydi o?
Vehbi Koç.
Hayır canım, ne alaka?
Saat sekizde yatağa girerim. Uyuyayım uyumayayım. sekiz saat yatakta kalırım tabii.
Öyle mi?
Sabah kalkarım, sekreterim gelir, bir, bar- <laughs> bir bardak viski içerim.
Az önce ve az önce Vehbi Koç olduğumu öğrendim.
Evet devam.
O kadar ya.
Ne bitti mi? Program bu mu ya?
Evet, bu program bitsin. Hı?
Çerezlik. Kapat.
Kapatıyoruz.
Kapattık.